Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalımda yeniysen ben Rabia, Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. Umuyorum ki artık 4. sınıf öğrencisi olacağım ve arkamda gördüğün çarşaftan da anladığınız üzere KYK'da kalıyorum. Ve tam bugün 20 Temmuz'da tercih sonuçları açıklandı. Ve tercih sonuçları açıklandıktan sonra biliyorum ki üniversite yurtla alakalı kafanda bazı soru işaretleri var. O soru işaretlerini gidermeye bir yerden başlamak istedim ve eğer Akdeniz Üniversitesi'ne gelirsen ve KYK'da kalırsan seni nasıl bir oda bekliyor? Sana bunu göstereceğim. Şunu da belirtmek istiyorum ki kanalımda daha önce Akdeniz Üniversitesi'nde bulunan KYK yurtlarından bir tanesinin zaten hali hazırda videosu var. Dilersen ona da şuradan bir yere link bırakacağım, buraya ya da buraya. Bayağıdır video çekmediğim için unutmuş olabilirim nerede olduğunu. O videoya da göz atabilirsin ama şu an kızlar o yurtta kalmıyor. O yurtta erkekler kalıyor ve oranın düzeni birazcık daha değişti. 4 kişilik değil, 6 ya da 7 kişilik vesaire oldu diye biliyorum. Daha önce videosunu çektiğim erkek yurdu haricinde burada 3 adet farklı tipte kız yurdu bulunuyor. Ben normalde dönem içerisinde farklı tip bir KYK'da kalıyorum ama şu an misafir olarak bence bizim Akdeniz Üniversitesi'nin en güzel kız yurdunda kalıyorum misafir olarak. Ve dedim ki gitmeden önce neden Akdeniz Üniversitesi'ne geleceklere yurt hakkında bilgi sahibi olmaları için bu yurdun videosunu çekmeyeyim. Dilerseniz hemen yurt turuna başlayalım arkadaşlar. Şimdi girdiğinizde böyle bir giriş sizi karşılıyor. Burada ayakkabı dolapları var. Ayakkabı için bu şekilde dolap var. Burası benim de. Bu şekilde rafları var. Aşırı büyük ve bütün ihtiyacınızı gerçekten karşılayan bir dolap. Daha sonra bu ayakkabı dolabını döndükten sonra burada kıyafet dolaplarımız var. Kıyafet dolaplarımız benimki buydu. <laughs> 3 numara. Üst tarafında yine boyum çok yetişmiyor ya ama açabilirsem. Evet. Üst taraflarında böyle geniş bir alan bulunuyor. Buraya işte kullanmadığım kışlıkları vesaire koyuyorum normalde. Şu an işte memleketime döneceğim için bütün eşyalarımı topladım. Temiz bir şekilde gösteriyorum. Daha sonra altta da böyle kıyafetleri koymak için yer var. Böyle raflardan oluşuyor ve altında da askılık kısmı bulunuyor. Bu da gayet geniş ve yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Burada işte herkes için ayrılmış birer bölme var. Yani ayakkabısına karşılık olacak şekilde. Şimdi bu ayakkabı ve kıyafet kısmını bu şekilde geçtikten sonra hemen bu tarafta lavabo ve banyo bulunuyor. Bunun karşısında da benim bu odada en bayıldığım özellik bu ayna ve bu lavabonun karşısı. Ya bayılıyorum. Benim işte dedim ya buraya misafir olarak geldim ben diye. Normalde dönem içinde kaldığım yurtta böyle bir olay yok. Küçücük bir ayna var, dolaplar vesaire de yok. Mesela bakın burada böyle genişçe bir sürü dolaplar var. Çok güzel olay ve mesela o dolaplar olmasa bile bu aynanın bu kadar geniş ve Güzel olması bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Buraya gelip bu işte makyaj yapma, bakım yapma olayları benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu aynayı çok seviyorum. Bence çok tatlı. Buraya böyle işte makyaj eşyalarınızı vesaire koyabilirsiniz. Bayağı genişçe bir alanı var zaten. Daha sonra burada bu dolaplar var. 6 tane var. 4 kişisiniz. Yani arkadaşlarınız aranızda artık paylaşıyorsunuz. Benimki mesela buraydı. Boşalttım burayı tabii. Ama işte ne bileyim yüz temizleme jellerimi, diş macunu, fırça vesaire buraya bırakıyordum ben. Daha sonra bu alttaki dolaba da işte temizlik malzemelerini, işte matiktir, yumuşatıcıdır, bulaşık deterjanı vesaire kullandığınız temizlik malzemelerini buraya koyabilirsiniz. Yani stok malzemelerinizi vesaire de. Bu şekilde. Daha sonra buradan hemen arkamızı döndükten sonra bizi banyo karşılıyor. Hemen banyomuza bakalım. <laughs> Banyomuz bu şekilde. Hatta geniş açıya alayım. Bu şekilde banyomuz. Yani klostrofobisi olanlar için bir tık gergin bir <laughs> banyo. Ben ilk bu odaya geldiğimde, benim klostrofobim var bu arada. Yani böyle 2 dakikada falan duş alıp çıkıyorum çünkü çok nefesim daralıyordu. Ama yapacak bir şey yok yani. Böyle. Bence banyoyu yeterince anladığınızı düşünüyorum. Daha sonra burayı kapatıyoruz. Banyomuz bu şekilde. Hemen banyomuzun yanında da lavabomuz bulunuyor. İşte klasik bir lavabo. Dümdüz. Bu şekilde. Bu arada peçeteyi yurt vermiyor. Kendiniz koyuyorsunuz. <laughs> Bilginiz olsun. Tuvaletimiz de bu şekilde. Daha sonra şimdi buradan çıktıktan sonra çıkıyorsunuz. Burada bir giyinme yerimiz var. Bunun içinde valizler falan olduğu için şu an çok göstermek istemiyorum. Yani arkadaşlarım vesaire de var diye ama oraya geçtikten sonra böyle bir çalışma kısmı bizleri karşılıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlarım masaları birazcık dağınık, o yüzden hemen kendi masama geçiyorum. Burası benim masam. Yay. Böyle üstünde dolaplar var. Bunları ben yapıştırmadım. Benden önce dönem içinde kim kalıyorsa onun. Burada böyle 4 tane raf bulunuyor. Dolap. Bunlar da aşırı kullanışlı. Mesela buraya kitaplarınızı koyuyorsunuz. Ben buraya genelde mutfak eşyalarımı vesaire koymuştum işte toplamadan önce. Burada işte yediğim yiyecek içecekler vesaire bunlar da hani bozulmayacak. İşte yulaftır, fıstık ezmesi, fındık fıstık vesaire. Onları oraya koyuyordum. İşte tabak çanaklarımı buraya koyuyordum. Burada da kitaplarım, işte kırtasiye eşyalarım vesaire oluyordu. Zaten masanın üzeri de aşırı geniş ve böyle bölme bölme ayrılmış olması da çok güzel bence. Ben çok seviyordum bu bölmeyi. Mesela benim normalde kaldığım yurtta böyle bir alan yok. Yani böyle bir çalışma alanı yok. Ama burada bu alanın olmuş olması bence aşırı büyük bir lüks. Daha sonra işte burada böyle bir adet penceremiz bulunuyor ve çamaşır askılığımız. Ayrıca arkadaşlar dünyanın en güzel özelliği bu odada klima var. Ben gerçekten emlakçı oldum bu şeyde ya. Neyse, buradan geldik, çalışma odamızı gösterdik. Çalışma odasından sonra artık ana odamıza giriyoruz. Burada da arkadaşlarım yatakları ve eşyaları olduğu için direkt benim yatağımı göstereceğim. Böyle 4 adet yatak bulunuyor. Bir burada, bir burada, bir de bunların karşılarında işte. Geniş açıdan birazcık göstereyim.
Böyle bu şekilde. Herkesin kendine ait komodinleri vesaire var. Mesela 3 çekmeceden oluşuyor. Bunları da boşalttım zaten bu şekilde. Bunlar da aşırı kullanışlı oluyor. Mesela işte şarj aletleri, ıvır zıvır kullanmadığım şeyler, peçeteler vesaire, onları da buraya koyuyorum ben. Çok kullanışlı. Ayrıca yataklara dikkat ettiyseniz altları bazalı bir şekilde. Buraya da valizleri vesaire koyuyorum. Ya da hiç kullanmadığım şeyleri, okulla ilgili malzemeleri vesaire yatağın altına bırakıyorum. Benim yurt turum bu kadardı arkadaşlar. Umarım video sizin için yararlı ve güzel olmuştur. Birazcık da kısa olmasını istedim açıkçası. Çünkü hani artık uzun videolara çok fazla tahammülümüz yok ve izlemekte zorlanıyoruz. Biliyorum, ben de öyleyim çünkü. O yüzden böyle kısa bir bilgilendirici video olsun istedim. Bu arada bu yurdun ismi Akdeniz Bezmialem Kız Öğrenci Yurdu. Kampüsün içinde bulunuyor. Meltem Kapısı'ndan girişte 5 dakika vesaire alıyor. İşte o sahile 10-15 dakika yürüme mesafesinde olan yurt bu yurt. Ve bu yurtların geçen sene yani 2022-23 döneminde ücretleri 450 liraydı. Şu yeni dönemde ne kadar olacak vesaire hiçbir bilgim yok. Ve şöyle de bir söylenti var. Bu ben 4 kişilik olarak göstermiyorum. Bu odalar 6 ya da 7 kişilik olabilirmiş yeni dönemde, çünkü gelen öğrenci yoğunluğu çok fazla olduğu için odadaki kişi sayılarını arttırmaya gideceklerini söylediler. Ama uygulanır mı uygulanmaz mı bilemem. Sonra dönem içinde geldikten sonra 6 kişiyle karşılaşırsanız hani bu odalar 4 kişiliktir abi demeyin. Bu şekilde benim göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve ayrıca yurt hakkında yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda umuyorum ki görüşmek üzere. Ayrıca benden beklediğiniz, istediğiniz video içerikleri varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Üniversite hakkında olur, yurt hakkında olur, herhangi başka bir konu, işte gezi, seyahat, işler hakkında olur. Onları da yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Ona göre içerik üretebilirim. Çünkü YouTube artık geri dönmeyi düşünüyorum ufaktan ufaktan. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.